Öncelikle hepinize merhaba patatesçiler. Bugün sizlerle birlikte Roblox Granny oynayacağız. Granny! Evet, join game diyelim madem. Şunu girdik lan oğlum oğlum. Lan herkesin ofiste miyiz? Ha, ofisteyim. Lan bak, lan Granny çıktı. İşte. Hadi lan, bir seçilemedi şu Granny'de. Ha, pardon ya, harita seç. Harita ne lan? Mobilden oynadığım için çok biraz sıkıntı çıkartıyor. Videolar 15 dakika sürecek. Bu arada kısa bir açıklama. Bildiğiniz gibi başımızda koronavirüs belası var. Bu virüsü yenmek için lütfen dışarıdan eve geldiğimizde yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkayalım ve tedbirlere uyalım. Evet, oyun başladı bu arada. Anam normal Granny'ymiş. Arkadaşlar, yukarı çıkacak o kesin. Ya, oyun biraz kasıyor şu anda burada. Çok büyük sıkıntı. Çok kasıyor lan. Lan kapı açılmadı. Açıl lan kapı, Granny gelecek. Hadi inşallah görmemiştir. Ne olacak? Aa, bak burada bir şey var arkadaşlar. Kırık. Tahta hala düşmedi lan. Niye düşmedi? Bak şurada. Hiç. Ha, Granny. Ha, Granny'nin kafasına düştü tahtayı. Şu an Granny aşağıda. Bekliyordur bizi. Birilerine vurdu. Arkadaşlar, ne yapacağız ya? Granny'nin gitmesi lazım oradan. Bizim bir tane tornavida aletini almamız lazım. Git lan. Sen git oğlum, atla. Atla koçum. Gitmiyor arkadaşlar. Çok kötü gitmiyor. Ne yapacaksın oğlum? Karar ver hadi. Arkadaşlar, karar vermiyor şu an ne yapacağını. Biz bence şu deniz gidelim artık dedi. Deniz hadi git lan, sen de gideceksin. Ya ben gidiyorum. Çok sıkıldım. Burada. Granny şurada. Biz Granny'den kaçacağız burada inşallah. Lan Granny gelsin gelecek ki. Gelmesin. Gelmezsin pislik. Gelirse döverim. Zaten büyük ihtimalle bir el oynayabileceğiz abi. Çünkü eller çok uzun sürüyor. Bodrum'a inmiyor. Ben de Bodrum'a ineceğim. O yüzden bahçeye çıkacağım. Lan kardeşim, git şuradan. Çok sinir bir şey. Lan, heh. Evet arkadaşlar, geçebildim. Aa, ne oluyor? Aa, çıktı ya. Arkadaşlar, Granny'e çok sinir oluyorum. Çıkıyorlar oyundan. Benim aslında başka bir hesabım var. Orada efsane bir Granny var. Böyle elinde tırmık var. Bir tane yeşil bir tane şeyi var burada.
Evet. Object seçildi arkadaşlar. Searching Granny. Granny'yi seçmeye uğraşıyoruz. School haritası çok zor bir harita. Yani video yarıda kalabilir bu school haritasında. Ama yani arkadaş Granny oldu. Değişik. Bu Avap nasıl Granny oldu? Neyse başladı oyunumuz. Abi şu tuvalette bazen bir şeyler oluyor diye biliyorum. Bakalım bir şey olacak mı? İnşallah bir şey vardır da boşuna girmemişimdir. Şurada tuvalet. Tuvaletin key card var. Allah oyun kastı. Allah çok kötü olsun. Key card nasıl alacağız? Hah, bir tane adam geldi. Alsın o. Ya da ben alayım, hadi görüşürüz. İçeride de kapattı adam. Açtı ya kapıyı neden? Anam. Granny sandım ya. Orası key card'lık değil galiba. Key card'ı oraya takamam. Ne oldu abi? Granny mi geliyor? Ay karı. Karı mısın artık? Nesin lan? Kız. Heh, tamam. Sonunda doğru söyledim. Granny geliyor. Çok güzel. Aha, cutting burada. Şöyle bırakacağım ben bunu. Orada durduğu belli artık. Arkadaşlar şurada da olabilir. Drill arıyoruz. Kazıcı. Granny büyük ihtimalle peşimden gelecek ama. Yok. Burada da yok. Asya. Şurada Baldi var. Baldi göstereceğiz. Bak Baldi burada. Kesin Baldi bu. Granny'ye emanet etmiş. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Herhalde drill'i artık tahmin ettiğim son bir yer daha var. Ananın. Oo, Granny'nin çok dibinden geç. Aa, drill'i bulmuş. Nerede buldun lan? Çabuk çabuk her yeri kaz. Acele et. Bizimki öldü. Onun peşinden git. Tamam. Cutting'i alalım biz. Hemen bana gelecek. Arkadaşlar kaçacağım yer yok. Ne yapacak bu? Burada kapının önünde duruyor şu anda. Oğlum ne yapacağız lan? Burayı açmış mıdır acaba? Ne yapacak lan bu? Oğlum, hadi geliyor. Kaç lan? Archie kaç. Archie mi? Ne biçim isim lan? O adam kapıda bakıyor herhalde. Gebereceğiz biz. Şuradan bir çıksa o kız. Açmıyor mu? Ne yapıyor lan bu? Yemin ediyorum gebereceğim lan.
Arkadaşlar oha lan oha ama yeter be. Ne uzun koridor yapmışsınız. Şunlara bir upgrade veremiyorum ben. 6. dakikadayız. Açmış buraları. Ne ara geldim buraya? Git diğer taraflara abi. Şuradan gelebilir miyim? Arçı barçı olmuş. Şurada bir yerden key card alacağım ama Allah bırakmaya bastım ya. Bırak tuşu var arkadaşlar. Bırakmaya bastım. Oğlum gelecek bak şimdi. Ama almamız lazım. Alacağız işte. Çünkü normal kapıdan kaçması daha zor. Ya abi şuralarda bir yerlerde olmasın. Abi kaçıyoruz. Bas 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 bas. Amina diye biri gelmiş oyuna. Arkadaşlar şurada şey var. Söyleyeyim. Yine onu alın. Şu kapıyı açacağız herhalde. Hammer var abi. Dilini nereye koydun? Ananı. Buradan çıktı ya. Pislik. Hadi bakalım. Şanslıysa orayı açmıştır kız. İnşallah çok şanslıyımdır. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas lan oğlum. Bas. Hızlı adamsın sen. Bir de bu Granny buradan çıkarsa var ya çok kötü olur. Levyeyi buldum. Açmış. Açmış. Levye de arkada. İnşallah buralarda değilsin. Buralarda değil. Bas bas bas. Aç onu. Açacağız sonra levyeyle burayı açacağız. Açacağız, açacağız. Açtım. Bıraktım. Buraya mı geliyor? Yok. Açtım da bıraktım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Levye. Aldım. Kalktım. Cutting falan kaldı. 10 dakika. 8 dakikamız dolmuş. Oo. Açtık bunu da. Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Hah getir kes kes. İnşallah diğerini kesmiş kesmiş. Kes abi kes kes kes. Kes. Kes abla kes. Hadi bakayım. Hammer şuradadır. Hammer nerede abi? Hammer o mu? Aynen galiba Hammer. Orayı da açmış. Arkadaşlar bir tane anahtar kaldı. İnşallah Granny çıkmaz. Kaçalım buradan. Granny'ler genelde şu Granny çıkma özelliğini kaldırmaları lazım. Granny olan kişi leave yapmamalı ya. Sonra oyun bitiyor. Kaçamıyoruz.
Arkadaşlar tüm eşyalar burada. Şunu da açacağım şimdi. Böyle açtım. Arkadaşlar anahtarı alıp kaçacağız. Kırmızı anahtar. Ne olur düşündüğüm yerde falan ol. Kırmızı anahtar sende mi? Yok. Burada mavi anahtar var. Başka da bir şey yok burada. Aradığımız kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar istiyoruz biz. Ana yazık lan, kapana yakalanmış. Ayda. Ha tamam, bu tarafa doğru gidiyor, beni görmemiştir. İnşallah burada. Yes, burada arkadaşlar. Burada, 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 burada. Bir şekilde almamız lazım. Master Key. Alındı. Hayır, bırakıldı. Nereye gitti? Elimde mi? Hayır, buraya bırak. Nasıl bırakabildim ya? Al kaç, al kaç, al kaç. Hadi oğlum, kaçacağız buradan inşallah. Fare çok dikkat çekiyorsun. Allah geliyor. Geliyor abla geliyor. Arkadaşlar son şansımız. Kaçmamız lazım. Kaçacağız. Hadi oğlum 10 dakika. Sonrasında Granny'yi bitireceğiz arkadaşlar. Bir el oynayabileceğiz. Çünkü Granny çok uzun sürüyor bir şey. Ve bizim video süremiz 15 dakikalık. Oha. Geliyor lan. Korona geliyor. Granny korona olmuş geliyor. Açıl kapı. Açıl lan. Kaç. Kaç oğlum kaç. Evet, 198 lira verdi. Bir başarı aldık. Evet, gördüğünüz gibi bir başarı aldık. Hadi şu diğerlerini izleyelim. Aa, herkes kaçmış. Yok çıkmış. Ne yapıyorsunuz lan? Evet neyse. Biz leave yapalım en iyisi. Leave yapalım. Evet. Görüşmek dileğiyle patatesçiler. Elveda.